Kimseler görmeden hemen şu iksiri hazırlamam lazım. Ha, şunu da şunun içine döktüm mü? Ha, ha.
Hiçbir çarem kalmadı. Bir mucize olması lazım. Ama nasıl, nasıl?
Kendi kendine konuşmayı bırak. Ben senin iyiliğin için buradayım. Zombiye dönüşüp güçlü olmak istemez misin?
Zombi olmak mı? Zombi olmak istemiyorum. İnsan olmak istiyorum. İnsan olmak çok güzel bir şey çünkü. Lütfen bir şey yapma.
Ha ha ha, bu silahı ateşledim mi seni zombiye dönüştürecek. Artık Arda olmayacak adı. Zombi Arda olacak. <laughs>
Hadi arkadaşlar, hazırsanız içeri girme vakti. Silahlarınızı, mermilerinizi kontrol edin. Tamamdır, ben hazırım.
Hadi fakir, ben de hazırım, girelim.
Hadi fakir, beklemenin sırası değil, çabuk. Hadi bakalım, kazamız mübarek olsun. Sessiz sessiz ilerleyelim. Her an önümüze düşmanlar çıkabilir.
Ha, yerimi nasıl buldular? Of, Allah kahretmesin.
İşte mucize gerçekleşti.
Sus be, sus. Yakalanmak yok.
Ha, birisi ışınlandı. Aha, vuramadım, Allah kahretmesin. Biricik oğlumu kaçırdı.
Sakin ol fakir, Arda'yı bulacağız, tamam mı? Kendini üzme, aklımda çok güzel bir fikir var.
Neymiş aklındaki fikir bebek surat?
Bizi izleyen takipçilere soracağız. Onlar kimin kaçırdığını biliyordur.
Vallahi iyi fikir. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda önümüzde dört tane suçlu var. Bunlardan hangisi Arda'yı kaçırdı? Lütfen yorumlara yazın çabucak. Hep beraber Arda'yı kim kaçırmış bulalım. Hadi bakalım koçlarım, göreyim sizi. Of of, ne yapacağım ulan ben, ne yapacağım? Arda'sız yaşayamam, o benim biricik evladım.
<laughs> Ben kaçırmadım.
Ben suçsuzum, bırakın beni. Bugün yapmadım ama yarın yapmayacağım anlamına gelmez. <laughs>
Hayır arkadaşlar, bir dakika. Ben ne alaka ya? Ben niye buradayım? Ben yapmadım ki.
Hadi şüpheliler, çukura gidiyoruz, sessiz olun.
Aa, ben yapmadım diyorum.
Ben de yapmadım. Ben de yapmadım. Hop, arkada tepişmeyin, arabayı devireceksiniz, sakin olun dedim, hadi.
Hadi arkadaşlar, bugün çok ama çok önemli bir işimiz var. Gözlüğümü taktım, elbisemi giydim. Bugün Arda'yı kim kaçırdı onu bulacağız. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hemen şimdi çukura geçelim. Vallahi bu gözlüklerde de etrafı görmesi çok zor ama sizin için göreceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Baksanıza, burada şüpheliler yani suçlular duruyor.
Granny var burada, Korkunç Baldi var, Üvey Baba var ve Hello Neighbor var. Bakalım bunların hangisi suçlu, hangisi yaptı hiçbirimiz bilmiyoruz arkadaşlar. Sadece videonun başını izleyenler biliyor Arda'yı kim kaçırdığını. Kimler izlediyse hemen yorumlara yazsın.
Ellerimi kelepçelediniz, bana suçlu muamelesi yapıyorsunuz. Avukatımı çağırmak istiyorum. Avukatım nerede?
Hı, arkadaşlar bu üvey baba ne saçmalıyor ya? Avukat mavukat yok kardeşim. Baba da gümede ben yapacağım sorguyu. Avukat da benim, polis de benim, asker de benim, tamam mı? Yoksa sen mi yaptın? Sen yaptıysan alttaki bu büyük pirananın ağzının içine sen girersin, haberin olsun. Yoksa sen mi yaptın? Sen mi yaptın? Yoksa sen mi yaptın Hello Neighbor? Bunun kararını tabii ki de biz değil, takipçiler verecek. Şu anda videoyu izleyenler verecek. Hadi bakalım siz yorumlara yazarken ve videoyu beğenirken ben de bunları sorguya çekeyim.
Şükürler olsun suçsuzum. Kimse beni yazmayacak.
Vallahi Granny hiç öyle düşünme. Belki de sen yapmışsındır. O yüzden hiçbir şey söylemeyeceğim ben. Ve sorgumuza başlayalım. Kimden başlasam, kimden başlasam? İlk Granny'den başlayacağım. Gel bakalım Granny. Suçsuzum, suçsuzum diyorsun ama bence suçlu sensin. Arda'yı sen kaçırmışsındır. Arkadaşlar yoksa arkadaki Hello Neighbor mu kaçırdı? Baksanıza nasıl sinsi sinsi bakıyor. Ay.
<laughs> Ya arkadaşlar saçmalamayın, ben yapmadım diyorum. Suçsuzum, Allah Allah.
Vallahi bebek surat, ben sana bir günümü anlatayım. Ben suçlu muyum yoksa suçsuz muyum sen karar ver, tamam mı?
Tamam Granny'cim, fazla uzatmadan lütfen hemen konuş. Seni bekliyoruz.
Vallahi gerçeği söylemek gerekirse benim en yakın arkadaşım Almanya'dan ta uzaklardan geldi. Ona güzel yemekler yapmak için evde akşam vakti yemek yapıyordum. Ondan sonrasında da o geldi.
Hı hı Granny, hı hı evet.
Televizyon izledik, film izledik, onu yaptık, bunu yaptık.
Sonra ne oldu? Dedikodu mu yaptınız? Aa, aa, kadın değil misiniz?
A few moments later.
İşte ondan sonra da on bir geldi. Ben de dedim ki on bir geliyorsa on iki gelsin. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya, espri yaptı. Kendimi atacağım vallahi buraya. Of, tamam Granny, tamam, sen suçsuzsun, seni atmayacağım. Arkadaşlar yorumlara yazdınız mı? Granny yaptı mı yapmadı mı? Ona göre atacağım veyahut da atmayacağım. Kimi sorgulasam, kimi sorgulasam? Üvey babayı sorgulayayım. Gel buraya üvey baba. Zamanında bize çok ama çok çektirdin. Şehirde var ya bize nefes aldırmıyordun. Şimdi bakalım ben sana nefes aldırmayacağım. Sen mi yaptın? Hadi bakalım o gün neredeydin onu söyle.
Biz yeni bir fabrika açtık. Yani demir fabrikası. Orada elmas, demir, altın, pırlanta, zümrüt, anka her şeyi yapıyorduk. Yani ben oradaydım. Benim işim ve gücüm var. Ben iş adamıyım bebek surat.
Vay be, iş adamıymış. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Üvey baba İş adamı olmuş. <laughs> Ulan iş adamı oldun da ben zamanında sana o kadar yardım etmiştim. Sen de bana yardım etsene. Yalan söylüyorsun. Sen iş adamı olsaydın bana yardımcı olurdun. Ben geçen senden para istedim, borç istedim, vermedi.
Yok bebek surat, iş adamı dedim de yani iş adamıyım da şu anda işlerim çok kesat. İleride para kazandım mı veririm söz.
Vay be arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yalancının mumu yatsıya kadarmış. Yalan söylediği ne kadar belli ya.
Ya yalan söylemiyorum, kafayı mı yedin sen?
Hı, kafayı mı yedin dedin sen bana? Ben mi kafayı yedim yoksa sen mi yedin? Şimdi sana göstereceğim. Ölümlerden ölüm be. Vallahi Hello Neighbor mu yaptı, Baldi mi yaptı, Granny mi yaptı, Üvey Baba mı yaptı bilmiyorum ama ben bu Üvey Baba'ya sinir oldum. Vallahi ben seni atıyorum Üvey Baba. Hadi bakalım. Aa, kendine iyi bak.
Hayır bebek surat, hayır ben yapmadım diyorum sana. Hayır dur dur lütfen hayır.
Vallahi alttaki dev pirana Üvey Baba'yı paramparça etti. Ama ne yapayım kardeşim, şimdi sen benimle böyle ileri geri konuşursan ben de seni aşağı atarım. Neyse, siz de kesin yorumlara Üvey Baba yazmışsınızdır. Boşa gitmedi yani Üvey Baba. Şimdi sırada kim var? Hello Neighbor'la Baldi var. Şimdi Baldi'yi...
Ben dünyanın en kötü öğretmeniyim. Ben yapsam söylerim ama yapmadım.
Valla sen mi yaptın yoksa yapmadın mı göreceğiz şimdi. Seni bu silahla değil bu silahla sorgulayacağım. Bu silah var ya, nasıl bir silah göstereyim mi sana? Şöyle bir silah koçum, adam ol aklını alırım. Şimdi doğru söyle. İstersen yalan söyleyebilirsin. Çünkü benim takipçilerim var. Takipçiler yorumlara gerçekleri doğruları yazıyorlar. Kim yaptı kim yapmadı oradan göreceğim ben.
Doğruyu söylemek gerekirse Los Angeles'ta bir tane okul açılmış. Okula korkunç bir öğretmen lazımmış. Beni çağırdılar ve oraya gittim. Ve oradaki bütün çocukları korkuttum. on bin dolar aldım.
Hı? E, çocukları korkuttun ve on bin dolar mı aldın? Ulan, ulan sen nasıl ahlaksız karaktersiz birisisin ya?
İyi bakalım iyi. Kimse benden şüphelenmiyor. Buradan sağ salim tüydüm mü tamamdır.
Nasıl bir insansın sen be? İnsan da değilsin, yaratıksın da. Nasıl bir yaratıksın? Böyle yaratık olmaz olsun. Arkadaşlar vallahi atacağım ben bunu ya. Şunun tipine baksanıza, dört bacaklı, iki kollu. Zaten ben de iki kolluyum da bütün insanlar iki kollu ama bunun tipi çok garip.
Bizi izleyen arkadaşlar lütfen yorumlara benim ismimi yazmayın. Her birinize bin dolar vereceğim lütfen.
İnanmayın arkadaşlar, yalancılara inanmayın. Dünyayı bunlara bırakmayın. Dünyayı bunlara dar edelim hepimiz. Şimdi üçten geriye sayıyorum Baldi. Yorumlara takipçiler Baldi'ye at yazarsa seni atacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Üçten geriye doğru sayıyorum. Siz de o sırada yazın. Bir, iki, ve üç.
Yazmadınız değil mi? Yazmadınız değil mi arkadaşlar? Lütfen beni bırakmayın.
Vallahi şu anda yorumları okuyorum mu? Bakalım ne yazmışlar? Abi Baldiyat, abi Baldiyat, Hello Neighbor'at. Allah Allah, Hello Neighbor'da mı atın diyorsunuz arkadaşlar? Tamam. E, Baldiyat, Baldiyat, Baldiyat. Oha, on beş tane yorum gelmiş. on beş tane yorum gelmiş Baldiyat diye. Vallahi kusura bakma, seni atacağım. Takipçiler öyle istiyor. Kendine iyi bak ya da bakma, sen bilirsin. Hop, üç, iki, bir arkadaşlar.
Hayır dur olamaz. Hayır dur hayır hayır hayır.
Allah beni sorguya çekecek, çaktırmamam lazım.
Baldi'yi de attık. Granny kaldı. Vallahi yorumlara hiç Granny'yi atın yazmamışsınız arkadaşlar. O yüzden Granny'yi atmayacağım. Şimdi Hello Neighbor'da sıra. Hello Neighbor'da yapmış olabilir. Doğru söyle Hello Neighbor, sen mi yaptın? Aa, alnının tam ortasından seni vurmak istiyorum.
Bebek Surat, gel istersen senle bir oyun oynayalım. Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca nedir? Bunu bilirsen sana beş puan. on beş puan olunca beni atabilirsin.
Hı, arkadaşlar on beş puan olmamız lazım. Eğer on beş puan olursak Hello Neighbor'u atabiliriz aşağı. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Bu beş puanmış. Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Bunun cevabını yorumlara yazın ve beş puanı alalım.
Hadi bakalım, takipçilerim bunun cevabını yazamaz. Eğer yazarlarsa yoruma beş puan olacaksın.
Hadi arkadaşlar, hadi yorumlara yazın hızlı hızlı. Bildirmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca nedir? Yorumlara yazın bunun cevabını. Vallahi buldum. Vallahi ben de buldum. Sabun, sabun. Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmacanın cevabı sabun, sabun.
Helal olsun bebek surat. Şimdi ikinci soruya geliyorum. Bu tam tamına on puan. Ben giderim, o gider, yanımda tıntın eder. Nedir?
Ulan tüh be, ulan bunun cevabını biliyordum. Neydi? Ben giderim, o gider, yanımda tıntın eder. Ulan saat miydi, baston muydu, gölge miydi, neydi ya? Arkadaşlar bizimle beraber giden şeyin adı ne? Saat mi, gölge mi, baston mu? Bunların hangisi, yoruma yazın.
<laughs> Bunu hayatta mı hayatta bilemezsiniz.
Hı, vallahi buldum, vallahi buldum, <laughs> vallahi buldum. Arkadaşlar saat bu, saat. Tık tık eder diyordu çünkü. Doğru değil mi? Şimdi seni attım aşağı.
Nasıl bildin ya?
Aa, yaşasın be, yaşasın.
Olamaz. Hayır, bilemezdim bunu. Nasıl bildin?
Vallahi arkadaşlar son anda geldi aklıma cevabı. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğenmediyseniz ayıp etmişsinizdir. Hemen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Yorumlarda da lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi arkadaşlar bay bay. Görüşmek üzere çocuklar.
Bay bay.